30 Ağustos Zafer Bayramı milletimize kutlu olsun. Birliğimizi, beraberliğimizi Allah bozmasın. Bu önemli bayramdı. Var olmak ya da Anadolu'dan yok olmak. Bu zafer bizi burada ebedileştirdi. Allah vatanımıza bir daha düşman ayağı değdirmesin. Milletimizi devletiyle, bayrağıyla, İstiklal Marşı'yla beraber payidar etsin. Bu bayramın kıymetini anlamayanlar istiklalin ve hürriyetin kıymetini anlamıyor demektir. Bazen sosyal medyada aksi şeyler görünce sinirlerim ister istemez bozuluyor. Taş üstüne taş koymamış insanlar canını feda ederek bu ülkeyi, bu dünyanın cennetini bize kalıcı vatan yapanlara dil uzatmalarını tahammülüm olmuyor. Allah Gazi Başkumandan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları o günün vatan uğruna canını, başını koyan yiğitlerimizin cümlesinin ruhu şad olsun. Bizi de onların yolundan götürsün. Yani birliğimizi bozmak için birimiz Atatürkçü, birimiz Osmanlıcı olmamıza gerek yok. Mustafa Kemal Atatürk de bizim geçmişimiz, Sultan Abdülhamit Han da bizim geçmişimiz, Fatih Sultan Mehmet de bizim geçmişimiz. Her birerinin sevabı da var, günahı da var. Peygamber değiller ama bu ülkeye hizmet etmiş, bu ülkeyi bize yurt yapmış olan geçmişimizde her kim varsa Allah taksiratlarını affetsin, cennetiyle ödüllendirsin. Bizim onlara şükran borcumuz var, küfür borcumuz yok. Bilakis o nankörlüktür. Vesselam.